Öyle mi? Tamam.
Bugün e, İzmir'de teşkilatımızın temayül yoklamasını yapacağız. Büyükşehir Belediye Başkan adaylıkları için, yine ilçe belediye başkan adaylıkları için bir temayül yoklaması yapıyoruz. Bugün sadece İzmir'de değil, Türkiye'de on iki büyük şehirde bugün yapıyoruz. Dün de dört büyük şehrimizde temayül yoklaması yapıldı. Ankara, Adana, Antalya ve Eskişehir'de yapıldı. Bugün de geri kalan on iki büyük şehrimizde yapıyoruz. Tabii temayül yoklamalarımızı AK Parti olarak Sayın Başbakanımızın da özel titizliğiyle büyük bir önem veriyoruz. Temayül yoklamaları teşkilatımızın e, büyük şehirlerde, ilçelerde kimleri aday olarak görmek istedikleri konusunda bize bir fikir verecek. E, bunu dokuz Kasım'da yeni büyük şehir olan on dört ilimizde yapacağız. on altı ve on yedi Kasım'da da geri kalan elli bir ilimizde ve ilçeleriyle beraber yapacağız. Tabii bunun dışında bizim periyodik olarak yapmış olduğumuz bazen üç ayda bir, bazen altı ayda bir anket çalışmalarımız var. Buralarda çıkan isimler var. Yine partimiz tabii e, tarihi geçmişi bakımından, arşiv kayıtları bakımından, çalışmaları bakımından diğer partilerden farklı. E, aday adaylarıyla ilgili, bölgelerle ilgili yaptığımız özel çalışmalar da var. Akademisyenlerle birlikte yaptığımız çalışmalar da var. Bütün bunları hep hepsini bir arada değerlendirerek e, muhtemelen e, Kasım sonuna kadar e, açıklamaya başlayacağız büyük şehirlerdeki belediye başkan adaylarımızı. E, bugün burada e, teşkilatımızın da e, Başkanımız Ömer Cihat Akay'ın şahsında İzmir AK Parti il teşkilatımıza, ilçe teşkilatlarımıza çok teşekkür ediyorum. AK Parti bu tür konularda da çok tecrübelidir. Çok iyi bir organizasyonla bugün saat on altıya kadar buradaki temayül yoklamasını tamamlayacağız inşallah. Bugün tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi diyenler çok vahim hata yapıyorlar. Bakın iki bin yedi yılında Cumhuriyet Halk Partisi yüzde otuz beş oy almış İzmir'de. AK Parti yüzde otuz bir buçuk oy almış. iki bin dokuzda İl Genel Meclisi seçimlerine bakıyoruz. Niye? Biliyorsunuz artık büyük şehirler il sınırlarıyla bütünleştiği için, birleştiği için İl Genel Meclisi seçim sonuçlarını dikkate almak uygun olur. iki bin dokuzda Cumhuriyet Halk Partisi yüzde kırk sekiz buçuk oy almış. AK Parti de yüzde otuz oy almış. Ama iki bin on bir seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi yüzde kırk üç oy almış. Yani yüzde beş buçukluk bir düşüş var. AK Parti ise yüzde otuz yedi oy almış. yüzde yedilik bir artış var oy oranında. Dolayısıyla milletvekili sayısı bakımından da on üç milletvekili var Cumhuriyet Halk Partisi'nin, AK Parti'nin on bir milletvekili var. Böyle kale olmaz. yüzde doksanını alırsınız bir yerde oyun, milletvekili sayısının en azından. O zaman buraya kale diyebilirsiniz. İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyen büyük bir çoğunluğa bu hakarettir. AK Parti'nin burada yüzde kırkın üzerinde oyu vardır. İzmir'in yarısına yakını AK Parti'yi desteklemektedir.
Evet, hayırlı olsun bakalım yapımız. Evet, sağ olun.
Başkanım, görüntü için bıraksınız ya.
Tamam mı?